Kimsin lan sen? Kimsin?
Bugün Minecraft'ta YouTuber kılıçlarını alacağız ve hepsini kendi kendine craftlamaya çalışacağız. Ve bunların her birinin farklı özelliği olacak. YouTuber'dan YouTuber'a göre, adamdan adamına göre birazcık farklı şeyler olacak. Patlamalı, vurmalı, kırmalı bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz. Bana like ver, bana like ver. Şimdi baby, bu senin kılıcın mı?
Bu yakışıklı kimmiş ya?
Ya çok çirkin.
Bakayım. Aa benmişim. Aa, kanka çirkin mi?
Anam çok çirkin oldum. Baby sen craft'a bak. <laughs> Burada böyle duruyorum.
Dur bakayım.
<laughs> Tamam bak böyle daha güzel.
Oldu. <laughs>
En azından daha mutlu oldum. Şimdi arkadaşlar Baby'nin kılıcını yapmamız için şöyle böyle malzemeler gerekiyormuş. Ben direkt elmasları koyuyorum. Kaç tane? 8 tane. 8 tane elmas kılıç. Ondan sonra da bir tane demir kılıç koyduğumuzda baby kılıcı. Bu kılıç tüm canlıları tek vuruşta öldürebilir. Tamam şimdi bu baby kılıcıyla kime vurursam tek mi yiyecek?
Abi kanka ben çok açım.
Ha. <laughs> Birazcık test edelim bu baby kılıcını.
Aynen öyle.
Baby kılıç gerçekten güçlü.
Olur.
Herhalde kılıçlar...
Her şeyi mi tek atıyor kanka?
Kanka herhalde her şeye. Baby ne yapman gerektiğini biliyorsun.
Öldür. Oh! Oğuz neredesin?
Oh, uçmuştum. Vurdum, patlattım.
Oha!
E tabi ejderhadan çıkanları da bırakırsak bir tık ayıp olabilir. Hop 19 level cukkaya koyduk. Devam.
19 öldü. İyi.
Baby gel artık bunu hak ettin. Sana kendi kılıcını sana kendi kılıcını veriyorum ve ne yapman gerektiğini sen de biliyorsun.
Bence de. Onu ben alayım artık.
<laughs> Tahmin etmiştim.
<laughs>
Sırada Burak Kuloğlu, bizim Gurbağame'nin kılıcı. Bu neymiş? Baya kolay bir yapımı var bunun. Acaba bunun olayı ne? Ola Burak Kuloğlu kılıcı.
Vallahi kanka yalnız yakış ne ya?
Ateş topu fırlar.
Baksana Oğuz.
O zaman senden bir Google Craft şeyi gelir ya.
Kanka ben yapamıyorum onu. Hiç yapamıyorum ya. Deneyim mi be?
<laughs> Dene bakayım.
Aa, olmadı. O kanka doğuştan gelen yetenek o.
Onu. At bakayım bana, at bakayım bana, bir ben deneyeceğim.
Al tut. Sen de ne bir de.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel görüşürüz. Çok fantastik epik bir videoyla.
Şimdi dur dur dur. Asıl kılıcını denememiz lazım. Burak olmamıza gerek yok. Ben kurbağa olmak istemiyorum. Ben çünkü bir atım.
Ne?
<laughs> Sağ tıkladığımızda bir ateş topu fırlatıyor ve ben şöyle şuradaki ağaca karşı bir denedim.
At bakayım, at bakayım ileri.
Allah, ağaç yok oldu. Ulan kurbağaya bak sen. <laughs> Nehirde yüze yüze ateş topu atmayı öğrenmiş ve evet.
Oğuz kafalık gönder kanka, kafalık gönder.
Attım. <laughs>
Oh, bu kadar değil. <laughs>
Kanka orta açıyorum. Baby orta açıyorum. Geç geç geç.
Gönder.
Geç geç köşeye geç.
Bak tam koşu olma, koşu olma. Zınk.
Oy!
Çok iyiydi, çok iyiydi. Bir daha at bakayım.
Baby, baby paslaşmadık mı böyle?
Kanka. Ya.
<laughs> Çok güzel patlıyorsun.
<laughs>
Baby dur bir. Al sen bana at. Bekle.
Tamam anlaştık.
Gidiyorum bekle.
Geliyor, hazır mısın?
Hazırım, neredesin? At. At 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 at.
Bak tam şuraya.
Bak. Hop.
Biraz yukarıdan mı gitti?
Oh.
Dur indiriyorum.
Evet, evet. Birazcık daha aşağıdan.
Geliyor.
Hop! <laughs> Surat adam atladı kanka.
Ne oldu? <laughs>
Çok hızlı geliyormuş. Sırada Ferited kılıcı var abi. Bunun ne işe yaradığını bilmiyoruz. Bir tane demir kılıç ve bir tane cam şişeyle çalışıyormuş. Tamam. Her canlı öldürdüğünde büyüleneceksin. Oha, iyi bir şey mi kötü bir şey mi?
O ne ya?
Bu arada gelsene bir baby. Bak bak. Bak seninle birlikte geriye gidiyor bak.
Ya dur dur ya, dur ya. Kanka ben de deneme şunu ya.
Tamam tamam. Farklı bir canlı da deneyelim.
Ya bak.
<laughs> Oğlum sen niye ölmüyorsun?
Gelip gelip bana vuracak. Çok az vuruyorsun ki.
Aa öyle mi?
Çok şaka yaptım. Aslında iyi vuruyordu. Yarım kalbim falan kalıyordu.
Oha! Baby, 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 baby. Gel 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 gel. Al şunu da bana vur. Bendeki büyüye bak. Vur bana.
O kadar mı ya?
Vur. Vur. Vur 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 vur.
Bayıltıyorum seni.
Hatta dur yardım edeyim, ateşe girdim. Devam et. Devam et. <laughs> Kanka yenilenme 5, 6, 7, 8 var kanka bende yenileme.
Ay niye ölmüyorsun? 8 mi?
Evet evet. Dur dur. Buran kılıcını alıp beni patlatmayı denesene.
Aa harbiden dur. Ver kanka. Hangisi bu? Aldım. Hazır gibi. Geç. Geliyor.
At bakayım suratıma. Tamam kanka.
Oo.
Burak biraz kalın geliyormuş, <laughs> bunu öğrendik.
Bu harbiden bu birazcık kızgınmış.
Evet evet.
Çok eğlenceli ama kanka baksana.
<laughs> Manyak herif, ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Ayda geziyorsun, çocuklarına uzay taşı götürürken bir anda kafana ateş topu düşüyor. Yani sence bu yaptığın doğru mu baby? <laughs> Ve bunu dedikten sonra devam etmen.
Kanka çok eğlenceli. Yani umurumda değil ne kadar kötü ama çok eğlenceli.
<laughs> Sırada mavi slime yani Aykutcuğumun kılıcına geldik. Şöyle bir tane kılıç ve aha! Mavi slime kılıcı diyor. Kanka sağ tıkladı.
Neredesin?
Muzda. Baby.
Tam şurada. Aa. Kanka, aa bir dakika, teleport mu?
Oha! Evet evet, ışınlanıyoruz.
Ben görünmez sandım.
Yok yok.
Oha. Bak bak yerden geliyor. <laughs> Kanka dur aman diyeyim bak.
<laughs>
İlla çektireceğim Buran kılıcını şimdi bana. Neredesin?
Hadi çek lan, hadi.
Gel. Gel gel.
Gel bak.
Açığa doğru gel, sandıklar zarar görmesin gel. Bak gel. Nerede olduğumu görüyorsundur.
Bekle. Allah! Ah, ah, ah!
Oy, tam kafana kanka.
Işınlan. Oğlum çukura düştüm. Işınlanacak yer kalmadı.
Sana bir şey diyeyim mi?
Neyse.
Rastgele atınca gördüm biliyor musun senin olduğunu?
Harbi gel gel round 2.
Evet evet. Gel. Oh!
Baby.
Önümde at varmış.
<laughs>
Bir dakika, sen neredesin şu an?
Karnımı doyurmanın derdindeyim. Bir tane vurdun canım azaldı.
İyi peki, bulacağız şimdi, bekle.
Hop. Lan ne yaptın?
Of ya, kendimi öldürdüm.
<laughs> Manyak mısın oğlum sen?
Attım topa, kafa attım kanka, top benden önde gidiyordu.
Oha sen beni bulmak için bir tane dağ mı parçalıyordun?
Evet öyle yaptım.
Gel gel, sen bunu hak ettin.
Ha gördüm seni.
Hop! <laughs>
Havada havada tam ağzına. <laughs>
Demek ki ateş topu birazcık daha güçlü olabiliyormuş ya da ben kullanamıyorum.
Çok fazla güçlü kanka bu ya.
Hop. Bak olayın daha garibi var. Aa olmuyor bu.
Ne o?
Neden olmuyor? Ha oluyormuş.
<laughs> Oluyormuş.
<laughs>
Neyse sıradaki kılıcımıza geçiyoruz. Aha, en çok beklenen, en çok sevilen YouTuber.
Ne o?
Kim bu?
Ben miyim yoksa?
Seni geçtik oğlum.
Bakayım. Ha pardon.
Sıra bende. Bakalım Oğuz Aslan. Şaka yapıyorum bu arada. En çok sevilen YouTuber dememe gerek yok. Siz zaten cevabı biliyorsunuz. Her neyse. Bakalım şimdi Oğuz Aslan kılıcının özellikleri neymiş? Herhangi bir canlıya vuruşunda rastgele bir külçe düşürür. Oha, zengin.
Ney?
Ben zenginmişim. Herhangi bir...
Kanka canım çok az, vur bakayım.
Oha, çok güzel. Altın çıktı senden.
Ne düştü? Altın mı? Allah, altın gibi çocuğuz işte.
Baby altın kalpliymişsin demek ki. Evet.
Vur kanka.
Daha dayanıklı canlılar bulmak istiyorum baby. Mesela bir Iron Golem.
Golem nerede? Ha varmış.
Evet. Bir Iron Golem'den biliyorsunuz 3 ile 5 arasında demir çıkıyor. Ama o toprağın varmış zaten. Ama şöyle bir şey var. Acaba biz bu Iron Golem'e vururken, toplamda kaç tane külçe ya da elmasımız olacak?
Oo! Şunlara bak.
Bekle bakayım baby. Bu arada hızlı hızlı vuruyorum. Şey olsun, daha çok çıksın diye.
Vur vur.
Ha dediğim gibi bir Iron Golem'i keserken Oğuz Aslan kılıcı bize ne kadar eşya külçe sağlayacak?
Bu arada var ya, buradan manzara çok iyi.
Harbi mi diyorsun?
Evet, altınlara, netheritlere, elmaslara falan baksana.
Oy.
Al bir tane de benim altını vereyim. Promosyon.
<laughs> Kanka Iron Golem bize direkt oyunu neredeyse bitirtiyor.
Baksana bak, altın mal dökülüyor ya benden maşallah.
Oh oh oh, senden full altın döküldü lan.
Evet neredeyse öyle. Bir daha vur kanka.
Bu sefer ne çıktı?
Lapis.
Lapis. Oo, ölünce elmas attı.
O ne? Elmas.
Çok güzel.
İyi iyi.
Tamamdır. Sıradaki kılıcımıza geçiyoruz abi. Ben şöyle alet edevatları böyle zümrütleri külçeleri fırlattım. Sırada son kılıcımız ters maske kılıcı. Kanka ben bunun da suratını gör... Şöyle, şöyle dursun şurada.
Onu bana versene. Dur dur bekle.
<laughs> Bu arada buradaki olan bütün YouTuber arkadaşları çok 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 seviyorum. Hani burada kendi aramızda ufak şakalar yakalıyoruz. Ay, konuşamadım da. Şakalar yapıyoruz. <laughs> Haydi bakalım, ters maske kılıcının özelliği neymiş? Herhangi bir canlıyı öldürünce inanılmaz eşyalar düşürür. Hem
Kanka beni bir bayıltır mısın? Ben merak ettim açıkçası. Bayılt beni.
kanka herhangi bir canlı diyor. Sen canlı mısın? Ne çıktı? <gasps> Baby bir tane ok lazım.
Çıkıyormuş.
Yok mu? Çıkan yaya bak. Güç Dur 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 dur, öldürüyorum.
Bir daha öldür belki ok çıkar.
Oğlum çok alakasız, çok güçlü bir eşya çıktı. Abi kılıç çıktı.
Şimdi ne çıktı?
Oha, keskinlik 8. Baby bir saniye.
Ne? Bir daha vur.
Kaç kalbin gitti?
5 kalbim gitti.
Oha.
Bir dakika şimdi ne çıktı?
Yok şimdi şeyle demirle öldü. Demirle öldürmedim.
Ha.
O keskinlikle öldürdüm. Baby niye senin üstünde deniyoruz bunları?
Vurur. Ne bileyim kanka işte çok güçlü falan deyince dikkatimi çekti.
Gel.
Tutamadım kendimi.
Tecrübe iksiri gel sana attım.
Oh yarasın.
Bir tane oka ihtiyacımız var. Bu köyde okçu var mı? Yok galiba, neyse. Baby gel gel gel. Seni öldürmekle uğraşmayalım. Daha güzel canlılar var burada. <laughs>
Mesela al işte buldu gene.
Aha kürek geldi.
Ne o?
Oha oha, bu ne? Baby bana bak, bana bak.
Buradayım.
Şeyi biliyor musun? Sen söyle. Bazı canlılar böyle korktuğunda falan kendini kuma toprağa gömüyor.
Aynen böyle tırıt diye gidiveriyor bir anda.
Heh bak şimdi.
<laughs> 3 blok kadar sürdü galiba seninki.
Kanka çok toprak olmadığından ama. Bakar mısın şuna kanka?
Nereden çıkıyor? <laughs> Sadece dümdüz yürüyorsun yalnız ha.
<laughs> Kanka bak bak. Köstebek oldum baby.
Kanka bu kaç verimlilik mi ne bu?
Verimlilik kanka 8 mi ne bu?
Of maşallah. Baksana bastım diyor.
<laughs> Ne haber?
Hello.
Kanka köstebek gibi oldum.
İyilik.
Kanka ne haber, nasılsın, iyi misin? Aa baby bir saniye.
Çıkabiliyor musun oradan derken? Evet harika.
Şansa bak. Baby dur dur dur, şansı bulduğumuz şeye bak. Beni takip et.
Aa, ne bu? Spawner şey mi?
Evet evet evet.
Yok artık ya.
Spawner bulduk direkt köyün yanında. Delme 2.
Delme.
Altın elma. Ben şu altın elmayı alayım gömeyim de baby ile fightlarsak.
Ay yanlış kişiye koydum. Az kalsın, az kalsın çalıyordum ha.
<laughs>
Kanka sen bence fightlayabilir misin benimle?
Nasıl yani fightlayabilirim? O tamam tamam kanka.
Yani. Hani böyle bir gerçek var, anladın mı kanka?
Cevabımı <laughs> aldım. Görmüş olduğunuz gibi gençler, YouTuber kılıçları bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Baby'nin kanalında o mavi baby yazan yere tıklayıp gidebilirsiniz. Açıklama kısmından Instagram, TikTok ya da her gün açtığımız canlı yayın platformu olan DLive'ı bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay, görüşürüz.
Hoşçakalın.